Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, herkese saygıyla selamlıyorum. Yıl iki bin on üç. Baba Enes Humus'ta yaşıyor ve şoför. Anne Amal bir öğretmen. Suriye'deki baskı ve olaylar sonucunda baba iki bin on üç yılında Sednaya hapishanesine gönderiliyor. Anne de üç yaşındaki Elba'yı, beş yaşındaki Hulud'u, yedi yaşındaki Asım'ı yanına alarak bazen yürüyerek bazen araçla önce Kilis'e Antep'e sonra da Ankara'ya Önder Mahallesi'ne geliyor. Babadan en son iki bin on altı yılında haber alınıyor. Girenlerden çıkanlardan yaşadığıyla ilgili. Biz de kendileriyle iki bin on altıdan beri irtibat kuruyoruz. Sonra bilgi yok tabii iki bin on altıdan sonra. Anne farklı işlerde çalıştı. En son öğretmen olduğu için PİKTES projesi çerçevesinde Avrupa Birliği fonlarından faydalanarak bir süre öğretmenlik de yaptı. on yıldır bekliyorlar. Çocuklar bugün on üç, on beş, on yedi yaşındalar. Hem ülkelerine dönmeyi bekliyorlar hem de babalarına kavuşmayı. Hiç umutlarını kaybetmediler. Hala da kaybetmediler. Bugün kendileriyle tekrar konuştum. Diyorlar ki Sednaya'dan çıkanlar var, babamı görenler var. Bazıları da diyor ki, demiş ki babanız öldü. Hatta orada bulunan bir doktor demiş ki birkaç ay önce babanıza bir hap bulaştırdık. Umutları var. Arkadaşlar bu hikayeden bir tane yok. Bu hikayeden Türkiye'de üç milyon, dünyada on milyon var. Bu çocuklar her gün bu millete, bu devlete, Recep Tayyip Erdoğan'a dua ediyor arkadaşlar. Sayın milletvekilleri, on üç yıldır geçici koruma statüsüyle Suriyelileri ülkemizde misafir ediyoruz. Biz bu süreci merhametle yönettik. Bu süreci zehirlemek isteyenler oldu. Zehirlemek isteyen, provoke, provoke etmek isteyen siyasetçiler oldu. Bundan rant elde etmek isteyenler oldu. Bir tek bizde değil. Dünyanın her yerinde oldu. Avrupa'da da oldu arkadaşlar. Maalesef bugün Akdeniz dünyanın en büyük mezarlığı haline geldi. İtalyan şair Aldo Busi diyor ki bir şiirinde, Akdeniz'den gelen balıkları yemiyorum. O balıkları yediğimde Suriyelileri, Filistinlileri ve Somalileri yediğimi düşünüyorum diyor. Maalesef böyle bir dram var. Uluslararası kuruluşların rakamlarına baktım. on yılda altmış sekiz bin e, göçmen denizlerde kayboldu diyor. Uluslararası kuruluşlar istatistik tutmaktan başka bir iş yapmıyor ama evet. Eskiden denizler kirlenir, balıklar kıyıya vururdu. Şimdi vicdanlar kirleniyor. Maalesef bebekler kıyıya vuruyor. Arkadaşlar bu süreci nefret söylemleriyle provoke etmek isteyenler, mazlumlara saldıranlar var, devam ediyor. Ölümler devam ediyor. Bugün doğuda insanlar, batıda insanlık ölüyor. Ama zulüm nihayet, nihayet devam etmez. İşte Suriye'de sonunda yine insanlık kazandı, dayanışma kazandı, merhamet kazandı. Sığınmacıları siyasi geçim kaynağı olarak siyasetçiler kaybetti. Türkiye Suriye göçünde büyük bir insanlık sınavını başarıyla verdi. Hep beraber verdik arkadaşlar bunları.
Bugün bu duruşu sergileyen, bu insani ve vicdani duruşu sergileyen milletimize, Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Milletimize, özellikle milletimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Evet, Sednaya hapishanesini hep görüyoruz. Adeta bir insan mezbahanesi durumunda. O dramı görüyoruz. Arkadaşlar, göç, evet, zorunlu göçler çok zor bir süreç. Bir yazar diyor ki zorunlu göç büyük bir zulümdür. Göçte yaşadığımız ızdırabın en hafifi de ölümdür diyor. Adeta Sednaya'yı tarif ediyor. İşte Sednaya'da kalanların durumunu, oradaki işkenceleri hep beraber görüyoruz. on üç yıldır bu ülkede ev sahipliği yapıyoruz. Bu süreci bir vakarla başardık. İnşallah bundan sonraki süreci de, süreci de hep beraber yönetiriz. Bize düşen süreci provoke etmek değil. Bize süre, düşen bu süreci insanca ve insani olarak, hukuki olarak yönetmektir. Ben so- sorun yok demiyorum. Sorun var. Ancak sığınmacıları hedefe koymak yanlıştır. Çünkü aylan bebeği hedefe koymaktır. Göç politikalarını eleştirelim. Uyum politikalarını eleştirelim. Ama sığınmacıları hedefe koymayalım. İspanyol yazar Tena Yunanistan'a gidiyor. Sığınma kamplarına kırk gün boyunca yaşıyor. Bir kitap da var. Teşekkürler arkadaşım. Şükran My Friend diye. Tavsiye ederim. Kitabında diyor ki oraya farklı önyargılarla gitmiş. Avrupalılarından ve önyargılarından utandım. Oradaki bir sığınmacı çocuk bana dedi ki amca biz kötü değiliz. Kötülerden kaçtık. Evet, bir sorun var arkadaşlar ama mülteci sorunu, sorunun kaynağı mülteciler değil. Başka sistem. Bu sistemi değiştirelim. Kaynak ülkedeki sorunları çözelim. Sayın Bakanım, size bir Suriyelilerin bir isteğini getirdim. Onu ifade etmek istiyorum. Dün Suriyeli bir geri dönmek isteyen Suriyelilerle karşılaştım. Dediler ki her şey iyi gidiyor. Geçici koruma statümüz alınıyor, belgelerimiz alınıyor ve biz bizi yurt dışına gönderiliyor. Ama bu geçici koruma statüsü belgesini almayın bizden dediler. Neden? on yıldır biz bu dünyaya bu belgeyle bağlandık. Çocuklarımızın dünyayı bağlayan tek başka belgesi yok dediler. Biz bunu götürüp duvarımıza asmak istiyoruz. Çocuklarımıza miras olarak bırakmak istiyoruz dediler. Gerekirse geçersiz damgasını vurun. Biz bunu götürüp merhametin, insanlığın belgesi olarak duvarlarımıza asmak istiyoruz dediler. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.